Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Shop oyuncağımızı açacağız. Hadi açalım bakalım. Ha, bir de size bir teknik. Burada minik bir delik var. Orayı getirip istediğiniz renge bakabilirsiniz. Mesela parlak mı istiyorsunuz? Bakın parlaklığına, beğenirseniz alın. Tamam. Minik bir kutumuz. Şöyle. Ay. Aa, çok şirin. Başka bir şey var mıymış? Aa, bir de minik bir tokası var. Çok şirin. Sanki bir bebek. Ay, takamadım. Olsun, kalsın şöyle. Ah. Bakalım burada hangisiymiş? Bakalım. Bakın burada. Bunu işaretleyelim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum göndermeyi unutmayın. Bay bay.